Herkese selam, herkese iyi tatiller diliyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yavaş yavaş tatil modundan çıkmamız gerekiyor. Özellikle 2024 tayfadan bahsediyorum. Arkadaşlar artık 3 Temmuz itibariyle tekrar kampları başladı. Çoğu dershane olsun, ne bileyim işte YouTube kanalları olsun artık tekrar kamplarına başlamış bulunmakta. Size de tavsiyem hala başlamayanlar için arkadaşlar. Size de tavsiyem başlangıç tarihiniz bugün olsun. Bugün için bir hazırlığı olmayanlar arkadaşlar yarından itibaren mutlaka artık kamp olayına başlaması gerekiyor. Özellikle yaz döneminde TYT olayını bir şekilde bitirmeniz lazım arkadaşlar. TYT'nin Ocak ayına kadar sarkması arkadaşlar tavsiye ettiğim bir durum değildir. Son yıllardaki sınavlara da baktığımız zaman zaten TYT bir şekilde yapılıyor. Belirleyici kısım her zaman arkadaşlar AYT oluyor. O yüzden 12. sınıflar için söylüyorum özellikle. Yaz döneminde mutlaka TYT'yi bitirip zaten 12. sınıfta bambaşka bir temponuz olacak. Ne bileyim işte okula gideceksiniz, dershaneye gideceksiniz. 12. sınıf konuları zaten ağır konular arkadaşlar. Bu sene çıkarıldığı için 12. sınıfın ikinci dönemi çıkarıldığı için birazcık rahat oldu ama önümüzdeki yıl böyle bir şey olmayacak. O konular tekrar sınav müfredatı içerisinde olacağı için sizin için zor bir sene olacak. O yüzden tekrar söylüyorum, yaz tatilinde TYT olayını tamamen bitirmeniz gerekiyor. Hadi çok çok bir ay sarsın arkadaşlar. Eylül'de yaz tatiline katalım. Eylül sonuna kadar tamamen TYT'yi bitirmeniz gerekiyor. Mezun grubu öğrenciler zaten sınavın açıklanmasını bekleyecekler. Sıralamayı bekleyecekler. Yani sıralama gelmeden ders çalışmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü zaten kendinizi derse veremeyeceksiniz. Yani bu söylediğim grup kesinlikle ben bu sene bir şey yazmayacağım diyecek olan grup. Ama yine de arkadaşlar o grup bile sınav açıklanana kadar bekleyin. Tatilinizi yapın. Sizin zaten bir altyapınız oluştu. Siz zaten teknik olarak TYT'yi bir tur hatta iki tur bitirmiş durumdasınız. O yüzden onların şu durumda tam verim alamayacağı için ders çalışmasına çok da gerek yok arkadaşlar. Sınavın zaten açıklanmasına az bir zaman kaldı. Sınav açıklandıktan sonra eğer bir yer yazmayacağınız kesinleşirse ona göre arkadaşlar siz de bir plan program doğrultusunda sınava çalışmaya başlayabilirsiniz. Birinci hedefimiz TYT. O zaman şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hızlı bir şekilde başlamanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine süreç içerisinde sorularla olsun, videolarla olsun sizi desteklemeye devam edeceğim. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.